Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Powerpuff kızlarını çizeceğiz. Mavi, pembe, yeşil renklerinden oluşan üçlü kız grubunun şimdi yeşil elbiseli kızını çizeceğiz. Malzemelerimizi de hazırladıktan sonra videomuza geçebiliriz. İlk olarak kızımızın kafası için bir daire çizerek çizimimize başlıyoruz. Vücuduna göre kafası büyük olduğu için dairemizi büyük çiziyoruz. Kafasını da çizdikten sonra şimdi de sırada saçlarını çizmeye başlayabiliriz. Saçlarını kısa ve kakülünü çizmeyi unutmayın. Saçını da çizdikten sonra dairemizin altına kafasından ince olacak şekilde bir dikdörtgen çiziyoruz. Dikdörtgenimizi de çizdikten sonra elbise boyunu ve elbisesinin çizgisini de çiziyoruz. Dikdörtgenin altına bacaklarını, ayakkabı detaylarını ekliyoruz. Siyah ovalimsi ayakkabılarını çiziyoruz. Bilekteki ayakkabı detayını çizmeyi unutmayalım. Kızımızın kolları için iki yarım daire çiziyoruz. Kollarını da çizdikten sonra geriye sadece yüz hatlarını çizmek kaldı. İlk olarak gözlerini çizeceğiz. O kocaman gözleri için büyük iki daire çiziyoruz. Çizdiğimiz dairelerin içine göz bebekleri için iki küçük daire çiziyoruz. Gözlerini de çizdikten sonra ağzını da çizerek çizimimizi bitiriyoruz. Çizimimizin üzerinden tükenmez kalemle geçip gereksiz çizgilerimizi de sildikten sonra karakterimizin renklerine uygun boyuyoruz. Ve işte Powerpuff kızlarından yeşil elbiseli kızımız tamam. Bu aşamaları sırayla takip ederek yaptıysanız çok kolaylıkla çizeceğinize eminim. Eğer çizimimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.